Arkadaşlar merhaba. Ben Barış Kaan'a bugün öğretmenler cumartesi günü bir toplantı yaptı. Veli toplantısı. Orada çok böyle hoşuma giden şeylerden bahsettiler Barış Kaan'la alakalı. Normalde ona oyuncak falan almayı kesmiştik yaz başından beri. Çok ara ara mesela 3 ayda 2 kere falan oyuncak almıştık. Fakat öğretmenlerinden duyduğum güzel sözlerden sonra hadi dedim bir şey alsın dedim kendine bugün. Markete götürdüm. Oyuncakçıya da götürmedim. Markette şöyle güzel bir askeri bir set aldı. İçinde Türk bayrağı falan çıkmıştı bunun. İçeride şimdi kendi kendine bir şeyler yapıyor. Ben şimdi kamerayı birazdan bir yere sabitleyeceğim. Gizli çekim. O kendi kendine bir şeyler anlatıyor bakalım. Ne diyecek? Şöyle bakalım. Evet arkadaşlar, gizli çekim yapacağım şimdi birazdan.
Mustafa.
Evet arkadaşlar, şu anda oyuncaklarla oynuyor. Kamerayı şöyle sabitleyeceğim.
Mustafa. Kamanı.
Barış Kaan merhaba, yakalandın. <laughs> Seni gizli çekim yaptım şurada koltuğun altında. Bir dakika.
Ben daha dinozoru diziyordum.
Babacığım seni gizli çekim yaptım. Senin farkında değilsin. Sen İstiklal Marşı mı söylüyordun az önce?
Evet.
Aa, okuma yazma öğrenmediniz okulda daha ama İstiklal Marşı'nı melodisini ezberlemişsin sanki.
Evet.
Ay ay ay, bugün Barış Kaan'la böyle bir çıktık gezmeye arkadaşlar. 100. yılımıza yaklaştık. Cumhuriyet'in kuruluşunun 100. yılına yaklaşmıştık. Barış Kaan bugün dışarıda böyle bir şey giymek istemişti. Kim o üstündeki tişört?
Atatürk.
Atatürk. Kimdi Atatürk? Devletimizin kurucusu.
Devletimizin kurucusu.
İlk başkomutan, ebedi başkomutan.
İlk başkomutan, belediyenin komutan.
Ebedi başkomutan.
Şimdi başkomutan.
Evet. Atatürk neler yapmıştı? Kötüleri bu yurttan kovmuştu, değil mi?
Evet.
Düşmanları ülkemizden kovdu.
Ben daha başka dinozor.
Çocuklara neler hediye etti? Çocuklara bir bayram hediye etmişti. Neydi o?
23 Nisan.
Aferin. Gençlere de bir şey vardı. 19 Mayıs. Gençlik Bayramı mıydı?
Dinozor alacağım da.
Bir dakika şimdi gel şimdi bakalım askerleri tanıtalım önce. Şu komutan Şimdi şu komutan galiba Türk komutanı değil mi?
Evet.
Bordo bereli mi bu?
Evet.
Aferin. Şu ne şu ne başkan, şu ne?
Atatürk bayrağı.
Türk bayrağı.
Türk bayrağı.
Şerefli Türk bayrağı. Bunun olduğu yerde ne korku olur ne de keder değil mi Barış Kaan?
Evet.
Şimdi askerlerini de gösterelim şöyle arkadaşlara.
Dinozorlar da var.
Süper, muhteşem. Geç bakalım şunların tam ortasına. Video çekerken bir de fotoğrafını çekeyim senin. Otur bakalım oraya, dön o güzel Atatürk tişörtünden beraber. Evet, videoyu çekerken bir de şöyle Türk bayrağı ve Barış Kaan'ın da fotoğrafını alalım. Şimdi sen kendince böyle güzel bir savaş stratejisi mi belirledin burada?
Evet.
Askerlerini dizmişsin. Çok güzel bir şekilde.
Bunda
Bayrağımızı en yükseğe koymuşsun. Tebrik ediyorum seni. Sonra şunu şöyle çekelim.
helikopter de burada.
Şunların burada ne işi var bu canavarların, askerlerin yanında?
Yo, şunu da çek.
Tamam bakalım, helikopter nerede?
Bizim. Onlar da geliyormuş, tamam mı?
Oo, o neydi o? Bakayım ona, bir bakabilir miyim ona?
Buz ayısı.
Ha, buz ayısına ihtiyacımız yok. Kurt zannettim onu. Kurtu hemen alıp askerin yanına koyabilirdik.
Ama buz ayısı, buz ayısı.
Helikopteri görelim. Helikopter pistini koymuş. Helikopter pisti de kurmuşsun.
Baba bak. Baba bak, T-Rex.
Seni tebrik ederim.
Çok küçük T-Rex.
Çok güzel helikopter pisti kurmuşsun. Şunlar ne? Şunlar askerler burada hazır bekliyorlar galiba.
Evet.
Vatanımıza göz dikene bunlar korku salıyorlar değil mi?
Evet. Bak burada da güç.
Kimse bizim vatanımıza göz dikemez diyor Barış Kaan burada.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim bak.
Söyle bakayım babacığım.
Bu da küçük dinozor.
Küçük dinozorun şu anda buradaki savaş askerleriyle işi yok değil mi babacığım? Bunlar ayrı bir çağda, ayrı bir dönemde yaşamış. Hadi gel bakalım şurada tankı tanıt bize. Burada neler var? Şu sığınağın içinde bir şeyler var. Orada neler var?
Kale mi?
Şunu sanki iki tane yapmasan daha iyi. Neden biliyor musun?
Olur.
Bunların silahı çok özel ve çok güzel olduğu için bunlar ikisi buraya sıkıştığında ateş ederken birbirine çarpar.
Ama Galatasaray yaptım.
Bence tamam Galatasaray yapabilirsin. Şöyle yapalım o zaman Galatasaray. Mevzumuz bir anda Galatasaray'a nasıl geldi babacığım?
Ya.
Şöyle yapalım bak şimdi onun mavisi vardı. Aa, grisi var, grisi şurada. Ya da mavisi var. Bak şu griyi koyalım. Griyi koyalım buraya, gördün mü?
Mavisini istiyorum.
Bence bu daha iyi neden? Bak kimse bunu burada fark etmez. Anladın mı?
Ama ben mavi.
Kamufle oldu. Maviyi de şu köşeye koyalım. Kapı çalındı, bakalım kim gelmiş.
Ben ama mavi. Şimdi.
Evet, gittik baktık kapıya. Kim? Karşı komşu değil mi? Köyden ne getirmiş? Domates, fasulye, biber getirmiş. Köyde kendileri ekiyorlar.
Annemin arkadaşı.
Annenin arkadaşı karşı komşu bize köyden organik domates, biber ve fasulye getirmiş. Fasulyeyi çok seviyorsun sen.
Dün ne yedin? Ispanak mı yedin? Fasulye mi yedin?
Evet, bir de ıspanak.
Vay, yiyince güçlü oluyorsun. Sen bazen beni böyle güreşte yenebiliyorsun. Evet asker, İstiklal Marşı okuyalım mı?
Bir de bilek. Bir de bilek güreşi.
Geç bakalım, komutanına karşı selamdur, bayrağa karşı selamdur. İstiklal Marşı'yla videoyu kapatalım arkadaşlar. Barış Kaan oyun oynamaya devam edecek. Sonrasında kanalımıza abone olmayı unutmayacaksınız.
Bay bay.
Bay bay diyeceğiz sizlere arkadaşlar. Let's go asker. Asker komutana selamdur, bayrağa selamdur. Hadi bakalım, İstiklal Marşı'yla kapatıyoruz.
Tuğçe Mustafa.
Da yüzen al sancak.
Mustafa. Çınanındı. Orada Mustafa.
Evet arkadaşlar, Barış Kaan İstiklal Marşı'nı yavaş yavaş ezberliyor. Okulda öğretiyorlar. Melodiyi tanıyor, sözlerini ezberleyecek.
Çapmasın Mustafa.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Bay bay.
İstiklal Marşı'nı tam ezberleyince okuyacağız değil mi?
Evet.
Çak bakalım. Bravo sana.